Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bu videoda sizlere Windows'un arama çubuğunun çalışmama sorununun çözümünü göstereceğim. Hemen hızlıca çözümü göstereyim sizlere. İlk olarak görev yöneticisini açıyoruz arkadaşlar. Görev yöneticisini açmak için size bir kısa yol öğreteyim bilmeyenler için. C T R L Shift ve E S C tuşlarına basarsınız, hızlıca görev yöneticisini açabilirsiniz. Daha sonra görev yöneticisinden arama servisini buluyoruz. İşlemini buluyoruz burada. Ve gördüğünüz gibi burada bir yeşil bir simge var. Biraz yaprağı anımsatıyor. Bu simgenin açıklaması da şöyle göstereyim. Bu nasıl okunuyorsa artık işlem grubu sistem performansını arttırmak için işlemleri askıya alıyor. Yani askıya aldık, aldığından dolayı biz bu arama çubuğunu hiçbir şekilde kullanamıyoruz ki aynı şekilde klasör içerisinde bulunan arama çubuğunu da hiçbir şekilde kullanamıyoruz. Şimdi ilk olarak bu aramanın görevini bir sonlandıralım. Daha sonra e, Windows tuşuyla R tuşuna, Rize'nin R'si tuşa basıp çalıştır açıyoruz. Daha sonra açıklama kısmına yazarım bu adresi. Bu, bu uygulama adresini buraya yazıp C T F mon nokta exe'yi çalıştırıyoruz. Daha sonra tamam deyip aramalara gelip arama çubuğunu artık kullanabilirsiniz. Yani klasör içerisindeki aramayı da şey yapalım şöyle. Burada yazabiliyoruz. Bu kadar basit bir çözümü vardı. Bu sorun arkadaşlar genelde biraz ben araştırma falan yapmıştım. Eğer bir Windows'unuzu K M S etkinleştirme programı ile etkinleştirdiyseniz eğer, ne alaka bilmem ama arama çubuğu mala bağlıyor arkadaşlar. Ve ben durmadan bu her gün arama çubuğunu düzeltmek zorunda kalıyorum. Her gün her gün yapınca insan biraz sıkılıyor bu durumda. Tam kesin bir çözümü var mı bilmiyorum. Şimdi bilgisayarınızı yeniden başlattıktan sonra tekrar bu arama çubuğu çalışmayabilir. Yine aynı şekilde işlemleri yaparak çalışmasını sağlayabilirsiniz. Bu arada videoyu beğenip kanalıma abone olmazsanız abone olun yani arkadaşlar. Yani para lazım. Bak, dinle dinle bak bak. Bak ses eko yapıyor bazen. Her neyse. Bilgisayarınızı yeniden başlattıktan sonra sorun yine devam edebilir. Yine aynı işlemleri yaparak arama çubuğunu kullanabilirsiniz. Bu kadar, kapat. Allah'a emanet.